Arkadaşlar gösterelim. Şimdi hatırladım. Video birden bitti, kusura bakmayın. Durun açayım. Ya da içeri girelim istersen. <laughs> Daha iyi gösterebilmek için. Arkadaşlar ben çok beğendim. Bakın zaten bunlar yeni güvercinlerimiz. <laughs> Artık arkadaşlar neden bilmem bıldırcınlardan korkmuyorum. Bunlar geldiğinde. Ve hiç kaçmıyorlar hani. Ama susamıştırlar. Şimdi hatırladım. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu hepsini söyleyeyim. Kim kimle eş. Bu ayağında bilezik var yeşil. Bu. Durun bu. Hangisinin eş buradan? Şunla galiba. Evet şunla. Bu bununla eş olacak. Bir tane beyaz vardı. O nerede kaldı lan? Ha şurada. O. Bu kim lan? Ana durun şimdi. Karıştırdı. <laughs> İyice ortalık karıştı. Oha kahverengi yuvaya girmiş ötüyor. İlk defa. Yeni güvercin geldi coştu. <laughs> Of arkadaşlar çok sevindim. Durun şimdi. Hangisi hangisinin eşti onu unuttum. O bu arada abi bana gösterdi. Bunların bu hangisinde hangisi işte ya unuttum. Ha bunların ikisi eşit arkadaşlar. Bunların ikisini abi gösterdi bana nasıl yavru yapıyorlar. Şuna benzer yavru çıkıyor. Onu aynısı gibi bir şey. Aynısı gibi. Bu durun şimdi. Bu kahverengi ile eş olacak. Şimdi anladım. Bunların ikisi eş. Şunların ikisi eş. Bu kahverengiye, bu da bununla eş. Tamam, şimdi oldu. O bunu çok <laughs> sevdim ben arkadaşlar, bakın. Ben çilli güvercinleri çok seviyorum da. Bunların yumurtasını gösterebilirim. Yarın bunları da yumurtlayacağım arkadaşlar. Dur. Göstereyim görünürse. Her neyse çok korkutmayalım. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, aşağıdan yorum atmayı, soldan abone olmayı, güvercinler güzel mi onu söylerseniz çok sevinirim. Rekor.